Herkese merhabalar. Tunkiz'den Lezzetlere hoş geldiniz. Bugün sizlerle fava yapacağız. Bazı yörelerde buna bakla keşkeği de diyorlar. Videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Bakla favası için yarım kilogram kuru bakla, 150 mg zeytinyağı, 150 mg tereyağı, yeteri kadar tuz, 1 orta boy soğan, 1 orta boy patates, 2 adet kırmızı soğan, 1 demet dereotu. Bir gün önceden ıslatılmış kuru baklayı 4-5 defa suyla yıkıyoruz ve tencereye alıyoruz. Kuru baklanın üzerine 4 parmak geçecek şekilde su koyuyoruz. Patates ve soğanla kaynamaya alıyoruz. Daha sonra tekrar su ilave edebiliriz. Arkadaşlar 150 mg yani bir bardak zeytinyağımızı ilave ediyoruz. 4 çay kaşığı da tuz ilave ediyoruz. Arkadaşlar kaynamaya başlayan favamızın üzerine biriken kefini, köpüğünü ayrı bir kaba alıp çöpe atacağız. Ara sıra bunlar böyle kaynadıktan sonra da birikir. Onları ayrı bir kaba alıp çöpe atın. Arkadaşlar şimdi işin püf noktasına geldik. Kaynayan baklalar gördüğünüz gibi patlamaya başladığında favamız olmuş demektir. Fakat son birkaç işlem yapıp mezemizi son haline getireceğiz. Arkadaşlar son işlem olarak bir demet dereotunu ve 2 yemek kaşığı tereyağını ekleyip blenderla çekiyoruz. Arkadaşlar favamız hazır. Bunu bir borcama alıp en az 2 saat buzdolabında dinlendirmeniz gerekiyor. Arkadaşlar bakla favayı gördünüz. Böyle videolar gelmeye devam edecek. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın.